Ormanlar sadece ağaçlardan ibaret değildir. Onlar yaşayan anılardır. Çocukluğumuzun köklerine örülmüş, kahkahaları, sırları ve sığınağı yankılayan yerlerdir. Bir orman yandığında, bu sadece ağaçların küle dönmesinden fazlasıdır. Bu, tanıdık bir sessizliğin kaybı, bizi bir zamanlar koruyan yeşil bir kucaklamanın sonudur. Bu ormanların yanında yaşayan topluluklar, sıcağı sadece derilerinde değil, kalplerinin derinliklerinde hissederler. Evlerinden fazlasını kaybeden insanlarla tanıştım. Aidiyet duygularını kaybetmişler. Onlar için orman bir aile albümüydü. Her patikanın bir anı, her kokunun bir hikaye olduğu bir yerdi. Orman yangınları bu görünmez bağları yakıp kavurur. Keder vardır ama aynı zamanda direnç de. Sonrasında insanlar toplanır, kömürleşmiş dalların altında hikayeler paylaşır. Kaybettikleri için ağlarlar ama aynı zamanda yeniden neyin büyüyebileceğinin hayalini kurarlar. Ormanlar kolektif bir sakinlik yeridir. Kim olduğumuzu hatırladığımız bir sığınak. Onları kaybetmek bizi derinden sarsar. Ama iyileşme de var. Kararmış topraktan çıkan ilk yeşil filizlerde umudun geri döndüğünü görüyorum. Topluluklar titreyen ellerle yeni ağaçlar dikiyor. Sanki kendi ruhlarını yeniden inşa ediyorlar. Acı gerçek ama ardından yükselen güç de öyle. Yanmış bir orman sadece bir felaket değildir. Doğaya, birbirimize, kendimize ne kadar derinden bağlı olduğumuzun bir hatırlatıcısıdır. Yıkımın ötesinde bir söz var, zamanla, özenle hem ormanlar hem de insan ruhu iyileşebilir.